on beş Mart bin dokuz yüz yirmi üç. Ankara'dan yola çıkan tren Adana garına varmıştır. Adana halkı paşayı büyük bir coşkuyla karşılar. O sırada kalabalığın arasından bir kız çocuğu atanın yanına yaklaşır ve
Selam sana ey zulümleri yıkan, mazlumları sevindiren Türk kahramanı. Ey ağlayan masum gözlerin, sızlayan Türk kalplerinin kahramanı. Kudümünle bugün Adana'da yeni bir hayal tecelli ediyor. Parlak ümidi istikbal doğuyor. Antakya ve İskenderun'da yüz binlerce hemşerimiz düşman çizmeleri altında sürünüyor. Mini mini Türk yavrularımız boğazlanıyor. Ey ulu gazimiz, bizi kurtar. Ey ulu gazimiz, bizi kurtar. Yaşasın ulu gazimiz. Yaşasın şanlı ordumuz. Yaşasın büyük Türk milleti.
Kırk asırlık Türk yurdu düşman eline esir edilemez.